Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir. Arkadaşlar Ali, beş tane bahçeyi <laughs> tıklandım Ali.
Baktın mı?
Baktım.
Heveslendin.
Ya heveslendim. Bir tane sevgilik şey duruyor. Öbürleri tutmuş diyelim yani.
Ya bunlar tüplü zaten tutar.
Tutar tutar aynen.
Arkadaşlar karpuzlarımız
Akşam biraz daha şey yaparım olmazsa. Rüzgar mı atmış buna?
nasip olursa buyurun gelin yiyelim arkadaşlar.
İnşallah kavunlarımız, karpuz, domateslerimiz, biberlerimiz olur.
Domatesler hep canlanmış.
Canlanır, canlanır inşallah.
Evet arkadaşlar.
Daha iyi olacak. Şimdi şöyle gideyim de rüzgar.
Akşam bayağı bir buruşmuşlardı arkadaşlar.
Yani götürmedim de.
Hepsi artık kavunlarımız falan arkadaşlar.
Cevizin kabuğunu attım şeyin.
Evet, gübrenin içine atıyor.
Oraya atmadım da.
Bu da arkadaşlar ivaz dedikleri ağacımız.
İnşallah. İvaz.
Nasip olursa.
İvaz ivaz inşallah Rabbim. Verirse ivazını seneye yeriz.
Hatice Hanım
Efendim.
canlanmış bunlar.
Birisi ölecek.
Hangisi? Şu.
Evet.
Yo, o da canlanmış.
Canlansa da öyle işte.
O da canlanmış, canlanmış.
İnşallah.
O artık ona şey yok. Güzel arkadaşlar.
Neyse bu bunlar gelirse dalı böyle gelir, bunun şey olmaz.
E bunun üstünde yatsınlar işte kuzu kuzu karpuzlar, kavunlar olursa nasip olursa arkadaşlar.
Şu tezekler olur mu ona bekliyor.
Yo, tezekler de dursun.
Büyük domatesler biraz nazik olacak da inşallah.
Domateslerimizin hepsi şaşırtmaz. Tutmuş arkadaşlar.
Şey yaparsa şuraya da bakalım bir. Bulursam yine bir
Tamam.
şey yapacağım. Kendimin bitmiş ama az az. Şey olur o da. Hani şu yemelik olur, bir de güzel daha iyi olur.
Hı hı.
Benim biberler güzel olur.
Burası da biber arkadaşlar.
İyi iyi. Biberler de güzel olmuş. Baksana buradakiler de orada.
Hepsi güzel olmuş. Hepsi.
He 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 iyi iyi.
Hep canlanmışlar arkadaşlar.
Asmalar da inşallah ya Rabbim.
Bundan sonra yeniden şöyle bir daha canınızı bana verin. Ben de canlarımı. Onlar
Ama bu ağaçlara demir tozu mu alsak?
diyorum vallahi zemin kurulamış. Bir şeyler var.
Bence iyiler ama.
Var canlar. Bir şey yok. Daha güzel olacağına eminim yani.
Değil mi?
İnşallah, inşallah Rabbim. Şurada bakalım olursa, yeşerirse kendi bilir. He diyorum. Şimdi ya sarmalıkları topladıydım ha.
Yine sarmalıkları toplarsın bak. Yine seni kırmamış.
İnşallah. Rabbim gene necicik.
Patlamış bak orada.
Şunlar şey yapmamış ama patlar. Şunlar hep patladıydı.
Hepsi patlar onlar.
He, güzel patladıydı arkadaşlar. Kurban olduğum Rabbim. O atmaz inşallah.
Hepsi patlıyor arkadaşlar geri.
Şunlarda daha yok bir şeydi.
Kabaklarımızın diplerini çapalarsak bak her gün büyüyor, tamam mı?
Ali
Dördü de beş yaprak oluyor.
şey yapsın da bir de baksana.
Arkadaşlar bundan sonra hı,
Bir daha sularız. Bir iki güne kadar azıcık daha parlasın dipleri o şey yapar.
tamam. Daha güzel olur arkadaşlar.
He, hep çapalar.
Hatice Hanım doğru diyor.
Şu otları da gelip getireceğim.
Bunlar da arkadaşlar su kabağı derler. Daha doğrusu bizim e, önceden kevgir kabağı derler arkadaşlar.
Onlar bilmiyorum.
Bilmem eski bile, eskiler belki bilir.
Bilmiyorum su kabağı ama
Bunlar şey olur böyle içi boş olur. Ondan sonra su tası olarak da kullanırlardı. Önceden bir şeyler yapardılar. Azıcık aklımda kaldığı kadarıyla.
kevkir yapıyorlardı kevkir.
Heh.
Önceden. İyi.
Her şey güzel olacak.
İyi. Heh.
Elleme o da patlamış.
Tamam.
Tamam, onlar da yola almış eline gider.
Bence de. Çoğmadı bak da tatlı olaydı dolaydı. Buna da iyi.
Bak bu da sulanmış gibi. Bu da hemen güllü yüzüne güller açıyor değil mi?
He, aynen ne varsa işte.
Arkadaşlar soğuk bunlar üşüttü. Ondan dolayı.
Su da su da su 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 su.
Yalnız şu
Ne?
vişne sanki tadı.
O he o şey yapmış gibi ya. Kurumuş gibi ay.
Evet. Neyse.
Neyse bakalım ya.
Önemli değil. Önemli olan büyük kalınların.
Bakalım. Bir iki daha şey yaparız olmasa. Kuruyanlara yapacak bir şey yok.
Aha bu da çıkmış. Ben kurudu biliyordum bunu bak. Oradan çıkmış ama.
Hiçbir şeye şimdiki aldı onun Mehmet.
Dokunmuyorum zaten.
İki elleme bir şeylere. Şunu da dediğim gibi buradan alalım.
Tamam alalım.
Yani yeter gayrı daha. Hani şöyle şuraya diye de yok gerek yok arkadaşlar. İstemiyorum.
Akşam yağmur yağacak gibi oldu arkadaşlar. Hemen bizi içeri kovaladı.
Yok ya.
Hatice Hanım'la.
Yağmur yok ya kurban oldum. Hava karardı geldi ama.
Bunları ne diyeyim? Şunu öylece mi etsem ki? Deyin düşünüyorum.
Hele dursun bakalım. Yapıldıkça daha güzel olur.
Şu tahtayı oradan sökmedik.
Hı?
Şu tahtayı oradan sökmedik diye.
Sökeriz.
Hatice buralara yine kavun karpuzu varsın olsun. Aha ya, dikmiş bunun diplerine durmamış. Yemeği güzel oluyor bamya gibi arkadaşlar.
Kekikler çiçek açmış.
Ee,
Adaçayı arkadaşlar.
tutmadı bu. Tutar tutar.
Hepsi büyür. Yeni havalar ısınınca böyle arkadaşlar yeni yeni şeyler sürüyor. Evet. Gülümüzün bugün neşesi yerinde. Akşam biraz rüzgar sallıyordu.
Aldım vallahi bunu. Hani şunu çekmek alırsam. Yok.
Çileklerimiz.
Şeyler edik cansız duruyor.
Ya serada köksüz olanlar hep böyle oluyor da.
Arkadaşlar hep Ali abi demiş doldurdunuz. Ancak yer yok arkadaşlar. Şu an. Koca Ali abi diyor, koca tarlayı yordum da diyorlar.
Arkadaşlar <laughs> Hatice Hanım.
Biberin ne işi var orada, onun ne işi var orada diyorlar ama arkadaşlar bizim de böyle değişiklik hem dedi Ali olsun dedi, hadi dedi hem
Arkadaşlar şimdi burayı ben hep güllerle e, biberiye falan demişsiniz ama bu nedir, ne, nasıl bir şeydir onu ben, ben bilmem bile yani. E, yine de fikirleriniz için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ama mesela şuraya çilek koyduk arkadaşlar. Burada Hatice Hanım'ın sırık arkadaşlar bu tele doğru ağdırmak için seyrek yineli aralara.
beş miydi
Hem güllerimiz atsın istedik hem de böyle ortada yeşil.
şuradan
İleriki zamanda ben buralara bu güllerden daha da çeliklendirip daha çoğaltmayı düşünüyorum. Tabii ki bu sene bu şekilde olsun diye istedik.
şeyden e, şimdi şu dallar büyüyor. Bu dallardan zaten yeşeriyor ya.
Onlardan
Budadığımız zaman Allah izin verirse seneye bu arkadaşlar şunca bir lira diyelim.
değil mi?
Ondan sonra ona ver ona ver derken yolun aşıyı yolunu büyüğünde şaşacak inşallah.
Daha da güzel olacak arkadaşlar.
İyi.
Bu ilk başlangıcımız.
Ben bu yıl böyle yaptık. Sen
Bu sene böyle olsun. Mesela ben bu gülleri çok severim arkadaşlar.
Her taraf gönül istiyor ki şura tepe gibi olsun. Şu yolumuz da aynı olsun.
Burayı şimdi
Ama şimdi boş da bırakmayalım.
Ali şimdi burayı
En azından yeşillik olur diye düşünüyoruz.
burayı Allah izin verirse arkadaşlar şu dallardan böyle yine burayı kullu gideceğim.
Bilmiyorum.
Çileği buraya aldım ama Allah izin verirse şurayı da çilek yapacağım.
Çile ileri te, te, arkadaşlar şu büyük güllerden dikeceğim bu kısma da. Şu görmüş olduğunuz. Evet, evet.
Şuraya mı diyorsun şöyle he.
Bura, buralar giriş gül.
Çilek
Ben de düşünüyorum da şimdi fideler pahalı olunca arkadaşlar birden de alıp hepsini getirip dikemiyoruz.
şeyi de şöyle yapalım. Ali
Bak ağaç fidelerini dahi küçüklerden diktik. Yani hesaplı olanlardan aldık ki büyük, büyür diye.
arkadaşlar üç yüz beş yüzlük bizim aldığımız yüz elli liralık. Şuraya diyorum çileği şöyle burayı iyi bence.
Değil mi?
Bence bura böyle bir sıra olursa yeter. Bunu bu, bu şekilde böyle doldurur Allah izin verirse çilekler bu yanda olur. Biraz dediğiniz gibi tamam. Çünkü biz kapattık şimdiki hal. <laughs> Açık yerler.
<laughs> Açık yerleri doldurun.
Ali abi biberler demiş, kırkını bir deliğe diktin demişler. Bakalım.
Yani böyle çöpe ataş tane biber sık olsa daha iyi olur diye. Bu toprakları şimdi ki fazlalıklarını alacağım, temizleyeceğim arkadaşlar. Bunları çapalayacağız. Yarın büyüdü mü ayrı bir yeşil. Burada da yani şuradan geçerken e, ora çamur olduğu zaman abi buradan da alabilelim.
Yeşil. Aşağı inmeden buraya diye şöyle iki koparız.
Aslında ben aşağıya ekilmeye karşıyım ama Hatice Hanım ekti arkadaşlar. Şimdi şu kısmı şuradan şöyle arkadaşlar. Şu odunları buradan kaldıracağım. Burayı diyorum şöyle. Yani birer karık birer karık şu e, araba tekerleklerine kadar ektim. Burası bize çok bile gelir. Yani fazla ekelim de ne yapalım ama.
Araba tekerlerinin yanına kadar mı ne? Ben oraya ne yapacağım ki sen teker e, ağacı?
He işte yani demek istediğim sözüm misal.
<laughs> Şeye kadardı. Şu soğana kadar.
Oraya çardak istiyor arkadaşlar Hatice Hanım.
Çardak orayı bir
Bir tane salıngaç düşünüyorum.
şuraya salıngaç şimdiki hal. Bir çardak salıngaç şöyle şuralara bir yere de koyabilirim.
E, olur olur ne olmaz.
Sonra olabilir çardağı. Kaldırıp böyle koyacak şekil gibi arkadaşlar tahtadan. Hepsi gönül istiyor da.
Ah ah ah. Değil mi? Ah.
Bazı arkadaşlarımız şey yapıyorsunuz ama ah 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 işte. Yani ah. O kadar da
Şura arkadaşlar buraya beş tane gül. Bu beş tane gül yeter mi? Oraya en az bir yirmi tane olsa daha güzel olur.
beş daha lazım. Ali şöyle dallanıyor ya.
Kapatır orayı.
Mesela iki oraya iki, dört, altı. Bir sekiz tane daha olsa yeter. Altı, yedi tane. Neyse onun gülleri Allah izin verirse ben onları seneye çoğaltacağım dallarından. Bu yıl salatalık yiyelim. Ondan sonra arkadaşlar diyor sanki alamıyorsunuz mu diyor. Arkadaşlar alınmayınca alınmıyor yani o kadar da değerlik yani.
<laughs> Biz o kadar paramız çok değil arkadaşlar.
He, o kadar da değiliz yani. Ne var diyorlar Ali abi alamıyor mu diyorlar ama işte alınmayınca alınmıyor arkadaşlar. Yani.
Allah'a şükürler olsun, hamdolsun diyor. Buna şükür değil mi canım?
Evet.
Şöyle gülleri ben istemem mi şuradan aşağı şöyle, şuradan aşağı şöylece. Bir verdim yemeği.
Bu arada arkadaşlar bütün güzel fikirleriniz için, yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir diyelim.
İyi ki varsınız. Her zaman bizlere destek oluyorsunuz.
Bir,
Fikirlerinizde olsun, yorumlarınızda olsun.
bir şey ya.
Takibinizden dolayı olsun arkadaşlar. Hepiniz var olun.
İyi ki varsınız, iyi ki arkamdasınız deyin. Ben seviniyorum vallahi, ne derseniz deyin. <laughs> Bazı kırıcı arkadaşlarımız oluyor da o da olabilir. O da çekirdeğin üzümü olsun diyorum.
Olacak.
Ben ne diyeyim? <laughs> Yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ah keşke hepsini doldurabilsem. Ah ah ah. Hani. Beyaz. Ne kurban olurum sana ya. Dallarınıza kurban olurum ben size. Yavrularım benim. Kuzularım. Neyse. Şunlar sarı yavrularım. Kuzularım diyelim bunlar. Beyaz yavrular. Şunlar da büyük yavrularım olsun. Arkadaşlar böyle güzel. Şunlardan hep açar şey yaptı. O kurban olurum ben size. Ey Allah'ım sen verene ya Rabbim. Olur olur her şey olacak inşallah. Yalnız dediğin gibi bunlar şey yapıyor böceklerini ama ne yapacağız? Bir şey yapacağız. Çözümünü bulacağız yani, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar yazar altına gülleri şey yaptığımız zaman doğal böyle bugün biraz hava sabah şey havası var böyle değil mi?